Filiz abla başarılar. Bize her yer Trabzon.
Birinci olacaksın. Yüzükleri alacaksın. Trabzon'a geleceksin. Bize her yer Trabzon. Burası da Trabzon ona göre.
Yoksa İstanbul'a geliriz her türlü, bilirsiniz bizi yani.
Burada
Bize her yer Trabzon. Bize her yer Trabzon. Bize her yer Trabzon. Bize her yer Trabzon.
Vay be, seviyorum böyle taraftarları ben.
Eşin miydi?
Kardeşim ve yanındaki kapalı olan da gelin eşi. Çok seviyorum. Başka da kimsem yok zaten onlardan başka.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Böyle taraftarları çok seviyorum.
Çok güzel ama değil mi ya? Çok teşekkür ediyorum.
Çok eğlenceli.
Arkadaşlarına da çok teşekkür ediyorum herkese. Oho.
Akrabaların mıydı? Kimdi tam anlamadım.
Kardeşim.
Şu arkana as bak, arkana as.
Bize her yer Trabzon.
Yaşasın, yaşasın Trabzon.
Şöyle bir koşayım mı? Hop!
İlk geldiğinde bu kadar şey değildin.
Nergis, akşam otelde kaldığına emin misin?
Desteği alınca iddia geldi sanki.
Trabzon'a gittim geldim.
Çok duygulandım. Ay bana da mı?
Oo, şapkan da geldi.
yaşasın Trabzon'um, yaşasın. Yaşasın Trabzon. Dur gelinimle beraber paylaşayım ben bunu. Gideyim gelinimin yanına da geleyim.
Hadi, hadi, hadi.
Ay çok duygulandım, ayaklarım titriyor.
3 çeyrek sonrası özgüven patlaması yaşıyor.
Ya işte bilmiyorum, bir de bilezikleri alırsam ben ne olurum?
Ya aslında bu pek özgüven patlaması değil ya. Bu sonuçta hani ben anlıyorum Nergis'i.
Bilinçsiz özgüven patlaması.
Hayır hayır, o da değil ya. Bu olayın özgüvenle pek alakası yok.
Ne oldum ben Patlaması.
Yaşasın Trabzon.
Bismillah.
Yaşasın Trabzon. Trabzon dalgası geldi. Ne haber kızım?
İyi.
Ay çok heyecanlıyım. Trabzon'u da burada yaşatıyoruz ya. Helal olsun Trabzon'a. Faroz Mahallesi selam olsun.
Gel.
Yaşasın Trabzon.
Ne yapıyoruz?
Horonunla oynayalım. Oh, hop tek oynayalım. Hop tek, hop tek.
Sakin ol Filiz teyze.